Uzun zaman oldu felsefede kaybolmayalı. Özellikle bilim ile harmanlanmış felsefe. Bu benim en sevdiğim yolculuklardan birisi. Gelin bugün birlikte bir yürüyüşe çıkalım ve cevap aramaya ara verip bol bol soru soralım. Var mısınız? Yeşillikler içinde mis kokulu ağaçların arasında yalnız başınıza yürüyorsunuz. Kuş sesleri, ayağınızın altında çatırdayan yaprak sesleri ve rüzgarda salınan dalların sesinden başka hiçbir ses yok. Güneş de ağaçların arasından kırılarak düşüyor önünüze. Bir anlığına siz o ormanın bir üyesisiniz. Bir ekosistemin parçası. Farazi değil, gerçekten öyle hissediyorsunuz. Tüm bunlarla bir ağaç gibi, bir kuş gibi bütünleşiyorsunuz. Bulunmaktan öte bir şey bu. Var olmak daha anlamlı geliyor size. Bir anlam yükleniyor. Ne dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Bu garip bir andır. Pek açıklayamayız. Kelimelere dökemeyiz. Veya bir yasa bulamayız bunu açıklayacak. Evet, durmadan fizik, kuantum fiziği konuşabiliriz hep beraber burada. Konuşmaktan daha fazla zevk aldığımız çok az şey var. Genel olarak doğa bilimleri söz konusu olduğunda ise işte o ormanda yaptığımız yürüyüşte hissettiklerimizin bir anlamı yok. Evet, olamaz da, olmamalı da. Bunda hiçbir sorun da yok. Ama bu tip öznel deneyimlerimiz ile bu deneyimleri bilimsel olarak açıklama çabalarımız arasındaki boşluk da insanın canını sıkmıyor değil. Zira beyin dediğimiz şey özünde bir madde. O yüzden bu maddenin hali ve etkileşimlerini de açıklayabiliyor olmamız lazım. Ama nasıl? Bilinç dediğimiz şeyi fiziksel olarak açıklayamıyorsak, en azından şimdilik, her gün daha da genişleyen evren tanımının içinde nerede konumlandıracağız? Bir teorik fizikçi Lee Smolin de bu soruya bilimde en zor ve en karmaşık soru budur diyor. Sorulmasında da bir sorun yok diyor. Ve eğer bilinç ile madde arasındaki bu uçurumu kapatmadığımız sürece de kuantum evreninin puslu havasından maddenin nasıl doğduğunu veya zamanın gerçekten ne anlama geldiğini asla açıklayamayacağız diye ekliyor. Ayrıca bu görüşü savunan bilim insanları evreni içten dışa olarak değil de dıştan içe tanımlamaya dönmemiz gerektiğini de düşünüyorlar. Bu ne anlama geliyor? Kuantum evreninde atomlar ile atomaltı parçacıklar her ne kadar müthiş bir çalışma alanı olsa da cevaplamak istediğimiz sorunun muhatabı onlar olmayabilir demek oluyor. Biraz daha açalım burayı. Modern fizik aslında özünde zihin ile maddenin ayrımına dayanır. Galileo'ya kadar gider bu. Evreni hareketli cisimler arasındaki etkileşim ile açıkladığında ruh kavramını ayrı tutmuştu. Evet.
Hissettiklerimiz, neye inandığımız hala önemli olabilir. Ama bunu bir kenara bırakmamız ve matematiksel olarak nasıl ifade edebileceğimize odaklanmamız lazım demişti. Bu işte çok ama çok değerli bir felsefi dönüm noktasıdır. Sonu olmayan, kanıtlayamayacağımız olguları bir kenara bırakıp Newton ile de devam eden maddenin davranışını evrensel yasalarla açıklama çabası. Biliyorsunuz ondan sonrası iplik söküğü. Bilinen tüm temel parçacıkların ve kuvvetlerin müthiş modelleriyle birlikte büyük patlamadan bugüne kadar kozmosun evriminin çok hassas bir şekilde açıklanması. Ama bugünlerde bir öze dönüş söz konusu fark ettiyseniz. Şimdi maddesel olmayan olguları bir kenara bıraktık ve modern bilimi kurduk. Ve bununla birlikte bir fiziksellik akımı ortaya çıktı. Yani fiziksellik dediğimiz doğadaki her şeyin temel fiziksel parçacıklardan türemesi gerektiği görüşü. E bu görüşe göre de bilinç ya da ruh ne derseniz deyin, bunların da bu şekilde açıklanabilmesi gerekiyor diye düşünülüyor. Yani her şey parçacıklardan oluşuyorsa bilinç de ruh da bunlardan oluşuyor olmalı ve bunları da açıklayabiliyor olmamız lazım. Nörobilim özellikle o kadar yol kat edildi ki insan beyninde madde dışı bir şey olmayacağına dair neredeyse bir kesinlik var. Ama tabii nörobilim her ne kadar hangi beyinsel faaliyetlerin hangi bilinçli deneyimlerle örtüştüğüne dair müthiş açıklamalar getirse de bu beyinsel faaliyetlerin neden bu bilinçli deneyime yol açtığını hala tam açıklayabilmiş değil. Buna da zaten bilinçle ilgili en zor problem diyoruz. Kafatasımızın içindeki maddenin kişisel, öznel deneyimleri nasıl oluşturduğu problemi. Tartışma tabii burada ikiye ayrılıyor. Kimileri bu sorunun anlamsız ve yanıltıcı olduğunu söylüyor. Bilinç konusunun bir illüzyon olduğunu ve yeterli zaman ve çalışma sonucunda bunu açıklayabileceğimizi söylüyorlar. Fakat madde ile bilinç arasındaki bağlantıyı tekrar kurmaya çalışan fizikçilerin çıkış noktası ise başka. Kuantum mekaniği. Evet, bildiğimiz gerçekliğin en derin katmanı olan atomaltı parçacıkların evrenini açıklarken ortaya çıkan olasılıklar dünyası ve ortaya çıkan dalga fonksiyonu kavramları işleri bayağı karıştırmıştı. Bir ölçüm yaptığımızda dalga fonksiyonunun çökmesi ve kesin özelliklere sahip olması. Bu işte ciddi sorular doğurdu haliyle. Birlikte çıktığımız yolculukta çoğunuzun da zihninde çakan kıvılcımlar olduğunu biliyorum. İşte onlardan bahsediyoruz. Fakat gözlemci mevzusunu tekrar masaya getirmemiz lazım. Gözlemci, ölçüm, gerçeklik konusu bu ikisi olmadan o kadar anlamsız hale geliyor ki bizim deneyimlediğimiz klasik dünya kuantumun bu belirsizliğinden doğuyor. Kimin sayesinde? Bizim sayemizde. Ölçümün sayesinde. Gerçekliği gerçek kılan felsefi anlamda da olsa biziz aslında. Yani en azından bizim çıkarımımız bu. Gözlemci olmazsa hiçbir şey olmaz. Zira başka çıkarımlar gözlemciyi devreden çıkarıp çoklu evrenleri devreye sokuyor. Evet, kendimizi bu çerçevede önemli ve özel hissedebiliriz. Fakat dalga fonksiyonunun çöktüğü her durumda sayısız olasılığın mümkün olduğu sayısız evrenin doğuşu da mümkün olabilir diyorlar.
Ama sorunun dönüp dolaşıp geldiği yeri fark etmişsinizdir. Gözlemci. Kuantum mekaniğinde gözlemcinin rolü başka, genel görelilikte başka. Belki de odaklanmamız gereken yer tam da bu sorundur. Belki de ikisini de birleştirecek çözüm de buradadır. Ve tabii gözlemci ile birlikte bir de zaman konusu var. Ah, o zaman konusu. Konuşmuştuk daha önce, hatırlarsınız. Bir illüzyon olmalı. Genel görelilik açısından özellikle. Durduğunuz yer, gözlemci olarak sizin varlığınız evrenin herhangi bir noktasındaki herhangi bir açıdan başka bir şey değil. Sizin için geçmişin, geleceğin, şu anın bir farkı yok aslında. Ama biz hissediyoruz nasıl yok derseniz kendinizi biraz soyutlamanız lazım. Evet, çıkın dünyadan, güneş sisteminden de çıkın. Çok büyük bir boşluğun tam ortasına alalım sizi. Uzayda herhangi bir yerde, bomboş bir yerdesiniz. Herhangi bir gök cismini göremiyorsunuz. Şimdi düşünün zamanı. Ne anlama geliyor sizin için? Saniyeler, dakikalar, yıllar. Evet, zaman bir deneyimden, bir illüzyondan başka bir şey değil. Hatta bir adım daha öteye gidelim. Tüm deneyimlerinizi, yaşadıklarınızı da silelim zihninizden. Daha önce hiçbir şey deneyimlememiş bir bebeğin uzay boşluğunda doğduğunu ve orada büyüdüğünü farz edelim. Bu bebek için bilinç nedir? Fazla derine indik. Biraz yüzeye çıkalım. Bu soruna, bilinç sorununa tekrar dönersek, bazıları buna şöyle yaklaşıyor. Bilinç dediğimiz şey maddenin bir özelliğidir. Maddenin bilinci. Bunun nereye gittiğini az çok tahmin ediyorsunuzdur. Evrenin de kendi bilinci olmalı o halde. Madde ile madde dışı deneyimleri ancak bu şekilde bir araya getirebiliriz diyorlar. Son zamanlarda oldukça popüler olan bir akım bu, fark etmişsinizdir. Kuantum mekaniği, kuantum alanlarından yola çıkarak evrene, maddeye bilinç atayan kişiler, akımlar, hareketler. Şimdi bununla ilgili problemlere bir bakalım isterseniz. Fizikçilerin birçoğu burada konuyu kapatırlar. Zira bu biraz aşırıya kaçmak oluyor. Haddimizi aşmak. Zira bu bakış açısı evrenin bilinci olduğu ve evrenin bizi dinlediği, bizim isteklerimizi yerine getirdiği bakış açısı. Gerçekten haddini aşmaktan başka bir şey değil. Çünkü bunu iddia edebilmek için sayısız alandan yüzyıllardır yüz binlerce insanın gece gündüz çözmeye çalıştığı bazı bilimsel çıkmazları çözmüş olmanız gerekiyor. Evrenin nasıl çalıştığını bilmeniz gerekiyor bir kere. Ötesinde bilincin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Kendinizi bilmeniz gerekiyor. Bireysel olarak yaşadığınız kim bilir hangi deneyime veya tesadüfe dayanan deneyimlerinizi evrene atfetmek ve bu bireysel deneyimleriniz ile evrenin nasıl çalıştığını anladığınızı iddia etmek. Had bilmek dedik ya, dikkatli olmak lazım. Verinizin olması lazım zira. Bir değil, on değil, sayısız ve deneyiniz, sayısız kez doğrulanmış teorileriniz. Yani bu evrensel bilinç konusu her ne kadar bir yaklaşım olsa da birçok şeyi ciddiye almayan bir yaklaşım. Evrenin karmaşıklığını, evrenin doğuşunun karmaşıklığını, evrenin evriminin ne kadar karmaşık olduğunu. Peki ne yapalım?
Anlam arayışımızda nasıl bir yol izleyelim? Güneşin doğuşunu izlerken ormanda o yürüyüşte hissettiklerimizi nasıl açıklayacağız? Şimdi buna şöyle bakabiliriz. Parçacıklar her zaman bütünün özelliklerini taşımaz. Tek bir deneyimden genel bir tanım yapılmaz. Bir su molekülü mesela ıslak değildir. Ama bir araya geldiklerinde suyu oluştururlar. Islaklık suyun bir özelliğidir. Yani parçaları birleştirip bir bütüne ulaşamazsınız her zaman. Garip geliyor belki ama en azından kuantum evreninde durum bu. Aynı yasalar farklı parçalar üzerinde farklı etkilere sebep olabilir. Ama asıl sorun şurada ortaya çıkıyor. Çözümlediğimiz ve çok güvendiğimiz evrensel yasalar. Ya onlar da sabit değilse? Büyük patlamadan hemen sonrasını düşünün. Yasaların, parçacıkların olmadığı bir çağ var orada. Sonra önce bazı parçacıklar, bazı kuvvetler, sonra orada olmayan başka kuvvetler sırayla ortaya çıktılar. Evet, çok çok uzun zaman geçti. Tüm yasalar ortaya çıkmış olmalı. Ama uzun zaman ne ki? Ya henüz evrenin kumaşında çıkmak için doğru zamanı bekleyen başka yasalar varsa? Yani özetle evet, bir cevabımız yok. Ama evreni anladığımızı düşünmek, ona bilinç atfetmek bir anlamda kendimizi fazla önemsemek olabilir şu an için. İnsanın ve temelde canlılığın da bir anomali olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Evet, yaşamın kendisi aslında fizik yasalarına aykırı. Bunun üzerine de biraz düşünelim. Zamanı geldiğinde bunu da konuşalım. Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.